Sezon başında Suudi Arabistan'a gidemediği için keyfi kaçan ve uzun süre Galatasaray yönetimine ve Okan Buruk'a hayatı zindan eden Barış Alper Yılmaz'a yeniden talip var. Gelen bilgilere göre hemen her transfer döneminde sarı kırmızılılara oyuncu gönderen, Falcao'dan Onyekuru'ya, son dönemde İsmail Jakobs'ten Singo'ya kadar, AS Monaco bu kez satış değil alış için kapıya dayandı. Monte Carlo ekibi bizzat Galatasaray ile temas kurarak milli futbolcu Barış Alper Yılmaz için piyasa araştırması yaptı. 28 Ocak'ta duruma göre, Galatasaray yönetimi ilk etapta Barış Alper'i satmaya sıcak bakmıyor. 28 Ocak kriteri, Okan Buruk'un bahsettiği Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının biteceği tarih, satış konusunda da geçerli. Gelen ilk bilgilere göre AS Monaco'ya bir rakam verilmedi. Bir rakam üzerinde tartışma olmadı. Ancak Barış Alper için sezon başında Suudi Arabistan'dan gelen ve geçen sezon devre arasında West Ham'ın yaptığı ve reddedilen teklifler AS Monaco'nun önüne konuldu. 28 Ocak'tan sonra duruma göre Barış Alper için bir görüşme olabileceği iletildi. Konu şimdilik kaydıyla kapatıldı. MINAMINO ve ANSUFATI sorunu. Takumi Minamino, Auxerre ile oynanan Fransa Kupası maçında sol dizindeki ön çapraz bağında yırtılma yaşadı. 30 yaşındaki Japon oyuncu uzun bir süre sahalardan uzak kalacak. Bu duruma üzerine AS Monaco yönetimi mevcut kadronun hedeflerine ulaşmak için yeterli olmadığına inanarak kış transfer döneminde bir alternatif bulmak için kolları sıvadı. Aynı zamanda sezon başında FC Barcelona'dan alınan Ansu Fati de hayal kırıklığı yarattığı için Sebastian Pocognoli, Barış Alper Yılmaz profilinde Minamino'nun yerini dolduracak bir oyuncu istedi.